Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için mükemmel paylaşımlarla geldik. Yalı Çapkını dizi oyuncularımızdan yepyeni kareleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Oldukça muhteşem görüntülerimiz geliyor. Her zamanki gibi sizler için muhteşem kareleri paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntüler yine gözleri kamaştırıyor. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını dizimizin Seyran ve Ferit'i ve diğer oyuncularından esrarengiz kareler, muhteşem kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Setimiz oldukça eğlenceli ve muhteşem görüntüleri bizler için anında paylaşılıyor. Ben de sizler için mükemmel kareleri, dizimizden gelen çok özel görüntüleri yine paylaşmaya devam edeceğim. Her zamanki gibi sizler için mükemmel kareleri getirmiş olacağım. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın.